Herkese merhaba arkadaşlar. Saçkıran alopecia hakkındaki sohbetlerimize şöyle bir şeyle bugün sizinle paylaşmak istedim. Biliyorsunuz uzun süredir insanlara ulaşmaya çalışıyorum. Bu hastalıktan kurtuluşunun yolunu göstermeye çalışıyorum. İnanan güvenenlerin %95'i, %97'si diyeyim hatta tamamen kurtuldu. Çok şükür Allah'a. İlk önce kendimden bir örnek göstereyim. Bu geçenlerde bayramdan sonra bir video paylaşmıştım. Hatırlıyorsanız ki son videolarımdan, bu videomdan bir önceki video olmuş olacak. O videoda kaşımın burasında bir açıklık var olduğunu, bıyığımın burasından bir açıklık var olduğunu söylemiştim. Biliyorsunuz yakın zamanda babamı kaybettim. Onun üzüntüsü ve stresi tetiklemişti. Uyguladığım, yine herkese de paylaştığım kalçadan 80 miligramlık bir kortizon iğnesi ve bir kutu prednol hapı 5 gün 2-2 10 gün tek tek kullanmak çok şükür Allah'a bu hale getirdi. Tekrar toparlanmasına döndü. İnsanların şu kortizona karşı olan cahilliği diyeyim ben aslında, daha doğrusu kulaktan dolma bilgilerinden dolayı. Şöyle söyleyeyim, ben 400'den 450'den fazla insana destek oldum bu yolla. Ve bu insanların hepsiyle tek tek görüşüyorum da. Genel anlamda şu var. Dikkat edildiği zaman, yemeğe içmeye dikkat edildiği zaman, bol su tüketildiği zaman, üzüm suyu tüketildiği zaman, yoğurt, kefir tüketildiği zaman kortizonun hiçbir kimsede bir etki yapmadığını, yani etki yapmadığını, ödem yerine daha çok kilo verildiğini, tabii bunun daha çok boy ve kilo orantısıyla devam edilmesi gerektiğini çözdük. Ve bu konuda da şu anda herkes de çok mutlu. Çünkü kortizonun genel anlamdaki yan etkilerini ben paylaşayım. İnsanlar eğer tuzlu ve şekerli yediği zaman ödem oluşuyor. Su içmediği zaman vücudunda kemiklerine zarar oluyor ve kaşıntı oluyor. Sivilcelenme oluyor. Ki sivilcelenmeler normal kullandığı ilaçların da etkisiyle. Bu ilaçlar bırakıldığı zaman, yani bittiği zaman, zaman içerisinde, kısa zaman içerisinde düzeliyor. Ama şöyle ki genel anlama baktığımız zaman bu süreçteki tedavi sürecinde 4. ayın sonunda erkeklerde kaş, kiprik, sakal, bıyık çıkmış oluyor. Bayanlarda kaşlar ve kiprikler çıkmış oluyor. Saçlar hareketlenmeye başlıyor. İlk 6 ay içerisinde, 7 ay içerisinde saçlar belirgin derecede ilerlemiş oluyor gelişim ama ilk 2 sene bir dökülmeler oluyor, tetiklemeler oluyor, gitgeller yaşanıyor. Bu normaldir çünkü ben her zaman diyorum bu hastalığın tedavi süreci 6 ayla 2 sene arası. İlk 2 sene gitmeler gelmeler oluyor yoğun bir şekilde ama yapacağımız işlem bu kadar yoğun bir kortizon tedavisi değil. Yapacağımız işlem bu kadar yoğun bir şekilde masraf değil aslında. Sadece herkesin genel anlamda %90, %95'imizin SSK'sı, sosyal güvencesi var. Sağlık ocağına gidip bir Kenacort iğne yazdırmak veyahut da Sinekort iğne yazdırmak veyahut da bir kutu prednol hapı almak hiç zor değil.
Bu yeterli geliyor. Ama şu kesinlikle kesinlikle vazgeçemeyeceğimiz B12 vitamin takviyesi. Asla ama asla vazgeçemiyoruz ki. Bizim yani şöyle bir düşünün. %100'ümüzde şu var. Anlık sinirler var. Bir anda sinirlenmeler var ama saman alevi parlayıp sönmeler. Unutkanlık var. Kolay kolay grip olamama var. Olsa bile bir iki üç gün içinde ayak üstünde geçiştirme var. Kimseyi yatırmıyor, zorlamıyor. Bu süreçte işte yoğun saç dökülmesi gibi bayan kardeşlerimize daha fazla. Ya bunun en büyük etkisi işte yüksek bağışıklıktan dolayı vücudumuzdaki B12 eksikliği, kaçağı daha doğrusu. Ben birçok doktora gittim bu konu hakkında ama hiçbir kimsede bir bulunmamadı. Sonuç sebep yok yani bunun için. Yani dikkat edilmesi gereken en büyük şey. Yani dediğim gibi her zaman da size bahsediyorum. Bir şeker hastalığını düşünün. Ne yapıyor? Üzüldü, sıkıldığı zaman şeker yükseliyor. Bunu baskılamak için de insülin kullanıyor. İnsülin kullandığı müddetçe de şekeri düzeni geliyor. Bizimki de o hesap. Yüksek bağışıklığımız, üzüntü, sıkıntı, stresi yükseliyor. Kan hücre bağışıklığımız yükseliyor. Bunu baskılamanın tek yolu kortizon. Başka bir şey değil. Vücudumuza yeterli geliyor. Dozajı da bu. Ben bu kadarına kendimde denedim. İnsanlarda paylaştığım halde yeterli geliyor. Yani 80 mg bir kortizon kalçadan ve bir kutu hapı prednol ömür boyu bunu bu şekilde tetikleme olduğu müddetçe, ha üzüntü sıkıntı olmadığı müddetçe ki olmayacak. Ben son işte bu 7,5 sene içerisinde 8 sefer falan oldu ki bu en son işte yaşadığım olaydan dolayı kullanmış oldum. Ve şu anda çok şükür Allah herhangi bir sıkıntı yok. Çok şükür. Hamdolsun. Ya kurtulmak aslında çok kolay. Kurtulmak isteyene yol da kolay. İnanmak, güvenmekle başlıyor her şey. Tamam, biraz maliyetli hazırlama. Bunu kabul ediyorum ama günümüz ekonomisinde biliyorsunuz her şey çok pahalı ki. Yani yakın zamanda tekrar ilaçlara %30 gibi bir zam geldi. Yani en kötü kullandığınız, alacağımız bir yağ 30 TL. 20 cc'lik bir yağ 30-35 TL. Tabii kalitesine göre değişiyor. Yani ne diyeyim? Rabbim herkesin kurtulmasına vesile olsun. Vesilesi ne olursa olsun yeter ki kurtuluş olsun. İnanıp güvenmekle başlayın. Ulaştığınız takdirde bütün bilgilerimi paylaşırım. Elimden gelen desteği veririm. Yeter ki saçkıran alopesiden kurtulun. Umut tüccarlarına, şifacılara, hacılara, hocalara para kaptırmayın. Umudunuzu kaptırmayın. Rabbim hepinize tez zamanda şifa versin. Alopesiden kurtulmanın tek yolu bu. Teşekkürler herkese.